Şimdi burada zaten sözlerden ziyade o nottan mesela Sayın Bakanımız da çok önemli okumalar yaptı. Yalnız ben şu örneği vermek istiyorum, yani duruş açısından. Hani bazı örnekler veriyoruz. Genel başkanların bakış açısı, partilerin bakış açısı gibi. Altıncı başlıkta da İYİ Parti'nin bakış açısı ve duruşunu da vermiş olacağız. Çünkü şöyle, İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu bu açıklama öncesinde ve sonrasında da aynı tonda kırmızı çizgisini çizerek bir vurgu yaptı.
İşte bu kadar.
Ve dedi ki, gelecek terör örgütü liderinin vereceği söze bağlı olamaz diyerek noktayı koydu.
Muhteşem.
Bu sürece ilişkin en net açıklamayı yapan isimlerden biri oldu gibi görünüyor. Ve e, tabii ki bir diğer görselde de İYİ Parti Genel Merkezi'nin önünde görelim arkadaşlar. Bakın. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz mesajı paylaşıldı İYİ Parti Genel Merkezi'nde. İYİ Partili isimler de paylaşmışlar gün boyu bunu. Yani duruş, kırmızı çizgi belli. Olağanüstü toplantı yaptı İYİ Parti Müsavat Dervişoğlu liderliğinde on sekizde başladı. Az önce bitmiş ve aynı tonda açıklaması var Müsavat Dervişoğlu'nun. Bir önceki görselde vurguladığı gibi Öcalan elli yıldır ülkeyi kan gölüne çevirdi. Gelecek terör örgütü liderinin vereceği söze bağlı olamaz diyor. Ne diyorsunuz Sayın Bakanım bu duruşa?
Efendim, e, benim yeğenim Burak Okay, Burak Okay.
Hı hı. Hı hı.
Ailesinin tek oğlu, bilgisayar mühendisi ve asteğmen olarak Hakkari'de karakolda görev yaparken baskına uğradı ve öldürüldü.
Allah rahmet eylesin.
Şehit oldu diyelim.
Şehit oldu.
Evet. Şimdi babası dedi ki, ben vatan sağ olsun demiyorum. Hep öyle denir ya. Benim oğlumu, benim bisiklete bile bindirmediğimiz, ne olur ne olmaz düşer filan dedi, esirgediğimiz oğlumu siz alıyorsunuz ve azılı teröristlerin karşısına koyuyorsunuz. Bu yanlıştır dedi. Ya sen milliyetçi değil misin falan diyenler oldu. Dedi ki bana milliyetçiliği öğretemezsiniz. Ben Namık Kemal Zeybek'in yeğeniyim dedi. Bana mı öğreteceksiniz dedi. Ben Kazakistan'daydım. Koştum geldim, sarıldı, ağlaştık. Neredesin abim falan diye. Şimdi ben bunu nasıl unutacağım? Her yılda mezarı başında ben de gidiyorum bazen. Anılıyor. Bir örnek, benim ailemden yaşadığım bir örnek.
Hı hı.
Birçok aile bunu bunu yaşadı. Dolayısıyla yani ben e, kutluyorum. Evet, bu unutturulmaz. Unutturmuyor. Sonra devlet bu kadar mı aciz yahu? Ya devlet gerçekten yani bu örgütü yok edecek gücü olmayan bir devlet mi? Nitekim işte biraz e, Büyük Orta Doğu Projesi gereğince bu örgütün de Suriye'nin güneyine aktarılması, biraz e, ardıcıl yöntemlerle ordumuzun yaptığı müdahalelerle zaten bu terör örgütü etkisini yitirmişti. Şimdi olmayan bir terör örgütünün, ya artık etkisi kalmayan bir terör örgütünün e, terörist başının terörist başının sözü Türkiye'yi dalgalandırıyor, heyecanlandırıyor. Ve buna da en doğru cevabı da İYİ Parti veriyor.
Hmm, bu sürece, bu sürece yönelik diyorsunuz.
Ben kutluyorum. Ben kutluyorum. Yani şu anda görünen o ki Ankara Belediye Başkanı İYİ Parti, tabii bizim gibi partiler biz de yapıyoruz ama onlar <laughs> onlar bu, bu şekilde gündeme gelmiyor.
Tabii sizler de elbette.
Biz zaten söyleyip duruyoruz. Yani bu nasıl bir şey ya? Türkiye'de yani olguyla algı arasında bu kadar mı fark olur? Yani olgu nedir? Olan biten iş nedir? Olan biten iş artık P K K diye bir Türkiye içinde bir tehlike yok. O tehlike gitti, güneyimize yerleşti. Ama bu olgu, algı ne? Oo, tamam. Abdullah Öcalan, bir de başına sayın falan ekleniyor. Ya bizim e, devlet olarak büyük yanlışımız zaten terör örgütünün uzantısı olduğu besbelli olan, şu anda da iç yüzlerini çok açık bir biçimde ortaya koyan DEM gibi partilere izin verilmiş olmasıdır. Bunlara maaş veriliyor. Bunlara her türlü imkan sağlanıyor.
Hazine yardımı yapılıyor.
Hazine yardımı alıyorlar mecliste olduğu için.
Hazine yardımı yapılıyor. Ya P K K'ya hazine yardımı yapan bir Türkiye Cumhuriyeti olur mu yani? Bu nasıl yöneticilik yani? Niye peki kapatmıyorlar? Efendim kapatırsak yenisini kardeşim kapat. Ayrıca da bu parti ve benzeri parti kurulamaz. De yasa çıkar, izin verme. Niye izin veriliyor? A K P kapatılmasın diye. Çünkü A K P'nin de kapatılması lazım. A K P de, A K P zaten, ben hep şunu söylüyorum.
Eyvah eyvah. Niye öyle dediniz?
Türkiye'yi P K K bölemez. Türkiye'yi A K P böler. Evet, P K K bölemez. Türkiye'yi A K P'nin aymazlığı böler. Buna karşı direnmek lazım. Buna karşı direnmek lazım. Direnişi de ciddi boyutlara taşımak lazım. Şimdi gördüğümüz işte Ankara Belediye Başkanı, siz, siz ne dediniz?
Direnen örnekler olarak.
Çok güzel bir söz söylediniz. Allah'ına kurban mı dediniz dedi.
Ha, Allah'ına kurban Mansur dedi.
Bir öyle bir tepki verdi. Evet.
E ama o içinden gelen, onaylayan çok güzel bir, halkımızın çok güzel bir sözüdür.
Mehmet Bey. Evet.
Ayrıca da İYİ Parti'ye de
Şarkı sözü biliyor. Allah'ına kurban emmoğlu diyor ya.
ha, evet.
Ferdi Tayfur.
Evet.
Ya Dem diye bir parti olmamalı. Bu nasıl iş ya? Demciler gidiyorlar, terörist başından haber getiriyorlar ve sayın diyorlar. Vaktiyle bir televizyon programcısı, sabah haberlerini okuyan bir arkadaş, ya birden dilinden kaçtı, Sayın Öcalan dedi, adam uzun dönem yargılandı. Suçtu yahu.
Şimdi biz terörist başı dediğimizde mesela öyle bir şey mi olacak?
Bir süre sonra bu gidişi onu getirdi.
Ha vallahi suç mu oluyor? Olsun, yargılanırız, problem değil.
Çok şerefli bir suç olur.
Evet yani.
Ama şimdi program sunucusu dedi Sayın Bakanımız.
Evet, siz biraz, gözleriniz biraz bulutlandı gördüm.
<laughs> Ben orada zan altındayım. Sizde, sizde yok bir durum.
Gizo Reis, yani Gizo Reis'in
Ama gelirsiniz beni desteğe diye tahmin ediyorum.
Tamam.
Peki tabii yani trajikomik elbette değerli izleyiciler. Burada çok kritik ve fay hatlarıyla alakalı bir konu konuşuyoruz ama ister istemez hani trajikomik bir durumda olduğundan ötürü hani değerli izleyicilerimiz belki yeni açıyorlardır ekranı, başlığı görüp neden gülümsediler diye hani yanlış anlamasınlar. Lütfen yayını takip ediniz. E, bazen zaman zaman anlam verilemeyen öyle çelişen noktalar var ki e, bizim de bir tepki olarak e, gülesimiz geliyor ya da değerli konuklarımız da aynı şekilde traji, trajikomik bir bakış açısıyla nitelendiriyorlar.